İki tane hayvan söyleyeceğim sana. Biri ceylan, biri eşek. Hangisi toplum içinde daha muteber? Ceylan. Ceylan değil mi? Niye eşek değil abi? Eşek çünkü, değil mi? Bak bir şey söyleyeceğim. O kadar tuhaf ki ne kadar insanlara hizmet ederseniz, ne kadar insanların işine yararsanız, ne kadar insanlara faydanız olursa o kadar değeriniz düşer. Ne kadar toplumdan uzak yaşarsanız, ne kadar insanları sallamazsanız, ne kadar insanlardan kaçar ve onlara hizmet etmekten uzak durursanız o kadar da değerli olursunuz. Buyurun eşek. İnsanların yüzyıllardır bütün yükünü taşıyan, bütün çilesini çeken, yük taşıdığı için dayak yiyen hayvan. Onun da gözleri güzel ama kimseye eşek gözlü demeyiz. Ceylan toplumdan uzak yaşar, kimseyi sallamaz, kimse doğru düzgün görmez bile. Ama herkes ceylan deyince birazcık daha böyle ceylan gözlü der, iltifat eder. Ceylan biraz daha